Kardeşlerim, helal gayretimiz, helal mücadelemiz bizim en güçlü mücadelemizdir. Namusta, evlilikte, rızıkta, sosyal hayatta, mesken edinişimizde, her yerde biz helal için var bir ümmetiz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sadece kız çocukları toprağa diri diri gömülmesin diye mi gönderildi? Hayır. Mekke sokaklarında da, dünyanın bütün sokaklarında da haramlar kalksın, helal toprak gelsin, helal iş gelsin, helal söz gelsin, helal rızık gelsin diye geldi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Bu kolay olmadı. Elbette kolay değil. Uğruna biz Hamza'nın ciğerlerini feda ettik. Radıyallahu anh. Helal o kadar kolay bir şey değil. Uhud'daki savaş sadece müşrikler Medine'ye geldi, Medine'yi işgal edeceklerdi diye mi yapıldı? Yoksa Allah'a karşı haram bir düzeni sürdürmek isteyen asilerin helali işgal etmesinin karşısında duruş muydu o Uhud? İbadetin de haram olanı var. Şirk haram bir ibadet çeşididir. Bid'at haram bir ibadet çeşididir. Helal olanı secde etmektir, Kur'an okumaktır, oruç tutmaktır. Haram bir mikroptur. İblis ilk günden itibaren bu mikropla bir çuval inciri berbat etmek için uğraşıyor. Rızkımızı ve hayatımızı haramlardan arındırmak zorundayız. Ama sadece soframızda domuz eti olmaması, alkol olmaması haram arınmışlığını göstermiyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sofrasında yenen bir hurmayı da çalarak alsan o da haram. Peygamber hurması diye helal mi olacak sana bu şimdi? Genç delikanlılar, genç bu ümmetin hanım kızları, asiyeleri kesinlikle hayat kurarken, evlenirken buradan başlasınlar. Diplomayla da ilgilensinler, hiçbir zarar yok. Arabası var mı ona da baksınlar. Son 5 seneni mesela hangi düzeyde helalle geçirdin diye incelesinler. Nasıl kıyafetin helali var, sözün de helali var, haramı var. Kıyafette haram olan şeyler olduğu gibi, ağızdan çıkan şeylerde de haramlar var. Şarkı türküyle ayet aynı mı?
Kardeşlerim, ben İsrail'in zulmüne, Çin'in zulmüne karşı, Afrika'daki mümin kardeşlerimizin zaruretlerine karşı hedef dağıtmak için mi konuşuyorum? Çin'in Türkistan'daki mümin kardeşlerimize yaptığı hunharlığa karşı hedef mi şaşırtıyorum ben? Böyle bir niyetim olabilir mi? Hayır. Orada niye başarısız oluyoruz onu anlatıyorum. Ya Rab kahret bu zalimi dediğimiz halde zalıma güç geliyor biraz sonra. Biz kahret dedikçe adam güçleniyor. Bunu anlatıyorum işte. فَاَنَّا يُسْتَجَابُ لَكُمْ. Niye Allah sizin duanızı kabul etsin diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, onu anlatıyorum. Eski tasavvuf erbabının, tarikat ehlinin hayatıymış böyle kılı kırk yarmak diye takva hayatını, helal arayışımızı eski zamanların tarihi hatıraları gibi bir kenara itmenin akıbetini anlatıyorum. Hedef şaşırtmıyorum. Ve kardeşlerim, helal dediğimiz şey sadece domuzdan, alkolden, faizden kurtulmak değildir. Aklımızı, işimizi ve kazancımızı bu üç şeyi hürriyetine kavuşturmaktır. Akıllarımız hür kalmalıdır. Bir Allah, bir onun kitabı, bir onun peygamberi ve benim aklım hür kalmalıdır. Aklı hür olmayan mümin, hür bir işte çalışamaz. Haram etkisi altındaki bir işte çalışır. Dolayısıyla kazancı helal olamaz. Eğer bir mümin çırılçıplak bir kadın reklamını oturup böyle o seyreder gibi düşünülemiyorsa, yani maazallah ulan hem de sakallı bakar mı böyle bir şeye deniyorsa da, ama aynı mümin otobüs durağındaki bu hangi bankanın reklamıydı diye reklamı inceleyebiliyorsa, yani Allah'ın beden üzerindeki haramını çirkin görüyor da, faiz ki ondan aşağı bir melanet değil, onun reklamını sonuna kadar izliyor da, bir de hocasına telefon edip bu şartlarda alınabilir değil mi ev? Zaten devlet bankası veriyormuş bunu diyebiliyorsa eğer, Akıl hürriyetinden yoksunuz demektir o zaman. Allah'a, Kur'an'a ve şeriatına teslimiyette sorunlu akıllar var. Bu akıllar oturup helal rızık elde edemezler. Çünkü bu sabah namazında çıkıp akşam namazına kadar tarlada çalışamaz. Enayi miyim ben? İşçi tutarım, bankadan da ödeme alırım, veririm diye binbir tuzak kurdurtturur ona şeytan. Şeytana karşı şifrelenmiş ve kilitlenmiş akıllar hür akıllardır. Eğer biz bu hürriyeti akıllarımıza kavuşturamaz da haram olduğunu bildiğimiz halde kaçamak yollar arayamaya devam edersek, işlerimiz ve kazancımız helal olmayacaktır. Helal olmadıktan sonra da bu ümmetin, ümmeti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem <clears throat> bu dünyada varoluş nedenini anlayamadık demektir.